Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim. Kahve mi içiyoruz yoksa?
Vallahi kahvenin üzerine geldin. Hoş geldin. Hiç tek içmeyi sevmiyorum. Allah seni yolladı. Gel buyur beraber içelim. Hatay'da kahveler yalnız içilmez.
Hele antika fincanlarla daha bir lezzetli oluyor.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Antikacıda antika fincanlarla kahve içilir. Buyurun. Yapmıştım zaten. Üzerine siz geldiniz. Hatay'da kahveler tek içilmez. Mutlaka bir misafir gelir.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, hem de çifte kavrulmuş.
Evet. <laughs> Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. İskenderun'da siz bir bayan olarak neler düşünüyorsunuz bu sektörde?
Bunun ben aslında çok güzelliklerini yaşadım. Her gelen müşterim hemen hemen geneli çok şaşırıyorlar. Yani gençler özellikle, aa işte abla sen burada mısın? Antikacı abla. Yani şu çevrede sorun antikacı abla diye tek biliniyorum. Ama bu çok güzel bir şey. Çoğu geliyor mesela müşterim, böyle anılar da yaşıyorum. Çok enteresan. Diyor ki ya abla ustanı çağırsana falan böyle söylüyorlar. Diyorum ben ilgileneyim buyurun. Böyle bir garip bakıyorlar. Bazısı gülüp gidiyor. Ben diyorum yani yardımcı olabilirim size. Tabii bunu zamanla aştık. Çok aştık bunu. Yeni nesilde buna çok açılıyor. Hani mesela ilkokula giden çocuklar bile koleksiyon yapmaya başlamışlar. Hani para koleksiyonu yapıyorlar. Abla o var mı, abla bu var mı, şunu bul bize. Hani aslında onlar bir 5 sene öncekini istiyorlar. Hani bana göre çok yeni ama onlara göre çok eski oluyor bu. Bir 5 sene öncesi bile. Gençlerde ben bunu çok görmeye başladım. Takı olayları aynı keza. Mesela gençler geliyor, pick-up'ta müzik dinlemek istiyorlar. Abla işte plak dinleyelim mi? Abla yardımcı olur musun? Bunu çok fazla yaşıyorum. Yani yeni nesilde artık antikaya da bir dönüş var. Zaten antikaya meraklı olan insanlar geçmişine çok kıymet verenler. Kendini geçmişiyle beraber yaşayanlar, o dönemi bilenler ya da çok merak edenler. Bir kesim geliyor böyle bakıyor. Abla ya bu eskileri ne yapıyorsun diyor. Ama bir kesim geliyor hayranlıkla izliyor. Yani antika çok farklı bir meslek. Artı çok güzel bir meslek. İnsana huzur veren. Ben kendim bile burada mesela pick-up açıp o plakları dinlediğim zaman çok hoşuma gidiyor. Mutlu oluyorum.
Değişik bir zevk aslında bu. Bunu götürebildiğim yere kadar genişletip götürmek istiyorum. Hani müşterilerim de bunu hitap edebildiğimi düşünüyorum. Yani çok böyle kendini bilen, kaliteli. Zaten buranın müşterileri hep öyle. Genelde o şekilde. Kendini, geçmişini bilenler, geçmişle yaşayanlar, oradaki o lezzeti tadanlar, geçmişteki lezzeti tadanlar. Hani bir yerde okumuştum, çok hoşuma gitmişti benim. Eskiler mi güzeldi, eskiden mi güzeldi diye. Bunun cevabını ben hala veremedim ama bence eskiden güzeldi. Hayatımın dönüm noktası diyebilirim. Eşim çok seviyordu. Hatta eşimin iş yeri vardı, bir lokantası. Biz orayı antikalarla dizayn etmiştik. Eşim çok seviyordu. Eski gaz lambaları, gaz ocakları, kömür ütüleri, onlarla lokantamızı biz dizayn etmiştik. Yemeğe gelen müşterilerimizin bile çok dikkatini çekerdi. Sonra eşim dedi ki ya dedi, yani İskenderun'da böyle bir potansiyel var. Kendi zaten çok seviyor. Hani bakıp onları seyretmek bile ayrı bir güzellik. Sonra böyle küçücük bir dükkanımız oldu. Onları yavaş yavaş almaya başladık. Ufak ufak, ufak ufak almaya başladık. Hani bunu geliştirebilmek çok kolay bir şey değil. Eşim dedi ki bana, hiç unutmuyorum o sözünü. Müşteri seni yetiştirir demişti. Dedim ki ya nasıl olacak? O zaman çok kavrayamamıştım. Ama şimdi bunu çok güzel kavruyorum. Gerçekten müşterilerim beni de yetiştirdi. Hem dükkanımı geliştirdi hem beni geliştirdi. Ve o kadar kaliteli güzel müşterilerim geliyor ki kendim bile hayran kalıyorum onların bilgisine. Eskilere kıymet vermeyen zaten yenisine de kıymet vermiyor. Yani ben öyle düşünüyorum.
Peki güzel bir anınız var mı antika ürünlerine, objelerine dair?
Evet, çok güzel bir anım var. Biri bir duvar resmi getirmişti bize. O resmi biz tabii hem alıyoruz hem satıyoruz. Bir iki ay sonra bir müşterim geldi. Tabloyu gördü, ağlayacak adam ya, o kadar kötü yani. Dedim ne oldu abi falan. Dedi ya bu tablo nereden? Dedim valla biri getirdi aldım. Dedi ki bu benim babamın tablosu. Mümkün değil falan. Dedim evet babamın tablosu bu dedi. Bunu dedi abim satmış size. Çok şaşırmıştım o zaman. Hatta dedim ki ben o zaman size hediye etmek istiyorum bunu. Hayır dedi. Yani siz bunu ne kadar aldıysanız ben bunun parasını verip alacağım. Gerçekten de o şekilde yaptı. Götürdü onu çerçeveletip duvara astığında annesi gördüğünde çok şaşırmış. Sonra geldi bahsetti, anlattı bize. Yani şunu demek istiyorum. Birileri için çok kıymetsizdir ama birileri için çok kıymetlidir. Gördüğü, yaşadığı, kullandığı ürünleri şimdi görmek birçoğunu çok mutlu ediyor.
Bununla yaşamak. Hani mesela çalar saati, burada da var zaten çalar saati. Onun sesiyle uyanmak çok farklıdır aslında. Hani şu an hep telefon alarmları vardır ya. Hani bunun böyle o değişik bir ses tonu vardır. Hani yatağın yanına koyarsınız, tık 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 o çalışır. O çalışma sesi çok farklıdır aslında.
Evet.
Ha, bu kimler için kıymetlidir? Kişiye göre değişir tabii ki.
Evet. Diyor ya.
Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum. Aşkın ile ateş oldum, aşkın ile kibrit oldum. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum.
Antika seven, antika tutkunu olanlara bir mesajınız var mı?